Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün besin değeri yüksek ve glutensiz bir tahıl olan kinoadan bir salata yapmak istedim. Öncelikle malzemelerimi saymak isterim. Malzemelerim burada bir çay bardağı kinoa var. Kinoanın birkaç çeşidi var zannediyorum. Benimki beyaz olandan, renklileri de var. Bunun tadını denedim. Güzel, yenilebilir şekilde. Bir sıkıntı yok yani lezzetinde. Yarım demet maydanozum var. dört beş dal taze soğanım var. dört beş yaprak yine marulum var. Burada süslemek için üzerini e, zevkinize kalmış. Evinizdeki renkli biberler, turp, nane, e, bunları kullanabilirsiniz. İçine katmak için mısırım var. iki yemek kaşığı kadar kaparim var. Bu da salatalarda güzel bir lezzet veriyor. Ve bu salatama özel bir sos hazırlamak istedim. Sos malzemelerim de bunlar. E, yarım çay bardağı kadar zeytinyağım var. Bir limon suyum var. Ve sıktığım limonun kabuklarını rendeledim. Çok güzel bir aroma veriyor ve renk olarak da e, hoş bir sarılık veriyor bu sosuma. iki yemek kaşığı kadar da sirkem var. Ve e, dediğim gibi sosumun rengi böyle sarımtırak, hoş bir e, şey olacak, albenisi olacak. Bunun içinde çay kaşığımın ucu kadar zerdeçalım var. Hem zerdeçalın e, renk verme özelliği hem de e, bağışıklık sistemine çok faydalı olan bir baharat olduğu için ben sık sık yemeklerimde kullanıyorum. Özellikle çorba ve sulu yemeklerde. Salatamda da bu şekilde sosunda kullanarak onun faydasından yararlanmak istedim. Şimdi yapılışına başlayacağız. Öncelikle kinoamızı bir bardak suda haşlayacağız. Şimdi kinoamızı haşlamak için ocağımıza alabiliriz. Bir bardak kinoamı koydum. Bir su bardağı su ilave edeceğim. Haşlandıktan sonra da kapağını kapatıp bir müddet demlenmesini bekleyeceğim. Öncelikle sosumu yapıp karıştırıp diğer salata malzemelerimi karıştırana kadar bekleyip dinlenmesini istiyorum. Böyle bir sosluğum var. Bu limon kabuklarımı koydum. iki kaşık kadar tuz koyuyorum. Burada zerdeçalımı eklemek istiyorum. Ve diğer sıvılarımı katarak sirkem, limon suyum ve zeytinyağı. Bunu karıştırıp bekletelim. Salatamızın üzerine dökeceğiz. Kinoamız haşlandı, suyunu çekti, soğudu. Artık karıştırma kabımızda tüm malzemelerimizi buluşturabiliriz. Önce kabımıza kinoamı boşaltıyorum. Sırayla tüm malzemelerimi katabilirim. Maydanozum, marulum, Ara ara karıştırayım. Dağılsın malzemelerim. Soğanım, mısırım, kaparim, sosunu da katacağım. Ve servis tabağıma alıp ondan sonra üzerini süsleyip servis edebilirim. Şöyle sosumu katayım. Şimdi servis tabağına alacağım ve süsleyeceğim. Salatamız servise hazır. Yapacaklara kolay gelsin, afiyetler olsun.